Merhaba arkadaşlar, kanalım Lezzet Durağı'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda kıyır kıyır dağılan ıslak kurabiye tarifini paylaşacağım. İlk önce şerbetiyle başlayalım. Bir tenceremin içerisine iki çay bardağı şeker ve iki çay bardağı da su ilave ettikten sonra dört beş dakika ocakta kaynatıyorum ve onu soğumaya bırakacağım bir kenara. Diğer taraftan yüz elli gram margarinimi hafiften erittim. Bir çay bardağı şeker, güzelce ikisini bir karıştırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta. Bütün malzemeyi şöyle bir karıştırıp un ilave edeceğim. Toplamda üç su bardağı un kullandım arkadaşlar. iki buçuk su bardağından sonrasını kontrollü korsanız daha iyi olur. Hamuru biraz toparladıktan sonra biraz da un ilave edip üzerine kabartma tozu, vanilya ve kakao üç yemek kaşığı koyacağım. Ve güzelce bütün malzememi yoğuruyorum. Yumuşacık bir hamur elde edene kadar hamurumu yoğuruyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Dediğim gibi iki buçuk su bardağından sonrasını kontrollü korsanız daha iyi olur. Ve şimdi cevizden biraz küçük bezeler alaraktan tepsime diziyorum. Ve tamamını bitirdim. yüz yetmiş derece fırında otuz dakika kadar pişireceğim. Kurabiyelerim pişti harika bir şekilde, görüyorsunuz arkadaşlar. Çatlamış çok güzel. Ve şimdi e, şerbetimiz soğumuştu. Bir kabımın içerisine aldım ve orada ıslatıp ıslatıp e, kurabiyelerimi tabağa dizeceğim. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Normal ceviz, Hindistan cevizi veya çam fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. iki üç saniye suyun içinde kalırsa şerbetin içerisinde yeterli oluyor. Ve kalan atıyorum. Ve şimdi üzerlerini Hindistan cevizi ile süslüyorum. Kalan kısmını da üzerine yapacağım. Ve tamamını bitirdim. Arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ve şimdi kurabiyenin kıvamına bakalım arkadaşlar hep beraber. Dışı ıslak, içi kıyır kıyır, çok harika oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Ben videomun sonuna gelirken yeni videolarda ve yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.